Zor günler bizi bekliyor. Bu bir kehanet değil, görünen köyün hikayesi. Hem zaten biz ahir zaman peygamberinin ümmeti değil miyiz? O peygamber alemlere rahmet olarak gönderilmedi mi? Peki sizce Muhammed ümmeti bu anlamda görevini yapıyor mu? Tersi yöne giderek Mersin'e varamazsınız. Bu cahillik, bu zulüm, bu ahlaksızla varacağımız yer belli değil mi? Hem zaten ayette insanlar hüsrandadır demedi mi Allah Celle Celaluhu? Kurtuluşa erecek olanlar istisna olarak sayılıyor. Onlar iman edenler, hakkı gözeten, salih amel sahibi, sabreden ve sabrı tavsiye edenlerden ibaret. İstisna olarak sayılan bir azınlık. Allah Celle Celaluhu bunu bize asra yemin ederek söylüyor.
Daha sonra geçici bir rahatlama olacaksa da bu gidişle gelecek günler geçen günleri aratabilir. Karadeniz'in altı, Hazar'ın doğusu, Ege'nin ve Akdeniz'in batısı, Arap Yarımadası'nın kuzeyine dikkat. Öyle bir zamana çattık ki, geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek, siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek, diyordu ya şair, işte öyle bir zamandayız. İnsanların çoğunun gözleri var görmüyor, kulakları var duymuyor, kalpleri var hissetmiyor. Noel sonrasını beklemek gerek demiştim, bundan sonra olacaklara hazırlıklı olmak gerek. Birileri bütün esbabı cefalarını toplayıp bölgemize gelmeye hazırlanıyorlar. Bugün İran'ın birçok şehrinde halk sokaklarda.
Önümüzdeki günlerde A B D ve İsrail koalisyonu İran'a saldırabilir ve bu saldırı domino etkisiyle Hindistan'dan Mısır'a, Rusya'dan Yemen'e kadar her yere yayılabilir. Arap Yarımadası'na dikkat. Bu bölgede bazı ülkelerde sınır, rejim ve iktidar değişiklikleri olabilir. Yeni devletçikler ortaya çıkabilir. Bu bölgedeki hiçbir ülkenin geleceği garantide değil. Yükleniyor. Böyle bir savaş, konvansiyonel silahların kullanılmasının yanında aynı zamanda siber bir savaş olacak gibi görünüyor. Savaşı sadece insanlar değil, yapay zeka da yönlendirecek. Tabii ki olan her şey Allah'ın iradesi içindedir.
Ama görünürde Allah'ın rızasını celbedecek fazla bir şey yok ama Allah'ın gazabına sebep olacak çok şey var. Bizler eğer sessiz kalacak olursak korkarım içimizdeki beyinsizlerin işledikleri yüzünden onları yakacak ateş bize de dokunacak. Olacakları görmek için fazla beklemeyeceksiniz. Olacak olanlar olduktan sonra da son pişmanlık fayda vermeyecek. Olacakları ekonomi, siyaset, toplum hayatında her yerde göreceksiniz. Sağırlar bile işitecek, körler bile görecek olacakları. Bir siyaset ne akademi, ne medya, ne S T K, ne siyaset, ne beş G'yi görüyor, ne chemtrails'ı, ne iklim yalanını. Şeytanın ıslah edici maskeli bozguncu dostları topyekün saldırıya hazırlanıyorlar.
Din ve devlet büyüklerini ilah ve Rab edinen, onların kendilerini kurtaracaklarını düşünen ve onlardan imdat bekleyen kalabalıklara en basit gerçekleri bile anlatmakta aciz kalıyoruz. Hava, su, toprak kirletildi. Yediklerimiz, içtiklerimizin fıtratı bozuldu. Bu kıyamet fitnesinde dikkat edilmesi gereken bir başka husus da şeytan ve insin şeytanları, kafir cinler birlikte çalışıyorlar. Geçen gün Google'ın eski C E O'su Eric Schmidt'in aklı şimdi başına gelmiş. İnsanları yapay zeka konusunda uyarıyor ve fişi çekin diyor. Dün görevinin başındayken söylediği yalanlara herkes inanıyordu. Bakalım bugün söylediği gerçeklere insanlar ne kadar itibar edecek?
Schmidt, beş yıl içinde yapay zekanın kendini yenileyeceğini, insana gerek duymadan global ölçekte hayata doğrudan müdahale edeceğini söylüyor. Gereksiz gördüğü çöp insanları tek tık ile hayattan kopartabilecek. Din, ahlak, gelenek, tarih ve gelecek tasavvurundan bağımsız bir yapıdan söz ediyoruz. İnsanlık bu yarışı kaybedecek. Sistem kontrolden çıkmadan yapılacak tek şey var. O da sistemin fişini çekmek. Eğer bugünden tedbir alınmazsa, tüm insanlık ya da insanların sahip olduğu otonom, hareketli ve sabit sistemler yapay zekanın kontrolüne geçecek. Buna nesneler arası iletişim diyorlar. Kafanıza çip taktıklarında siz de bu nesnenin nesnesi olacaksınız.
Sosyal medya ağları üzerinden sizin beyninizi kopyalıyorlar. Siber ajanlar artık her yerdeler. Sizi duyuyor, görüyor. Bu siber ajanlar bugün artık chain of thought, düşünce zinciriyle çalışıyor ve onlar için zor ya da yok. Yapay zeka ihtiyaç duyduğu yazılımı kendi yapabiliyor artık. Biyorezonans, subliminal mesaj ve diğer beyin kontrol sistemiyle doğrudan ve dolaylı olarak insanlara ulaşıp onları yönlendirebilecek. Bu siber ajanlar global ölçekte kendi aralarında iletişim kurmaya başladığında kendi dillerini geliştirerek insanların bilgisi dışında kendi aralarında haberleşerek kararlar almaya başlayacak olurlarsa işte o zaman kontrolü kaybederiz.
Schmidt'in tek çözümü var, fişi çekmek. Evet, bu kaçınılmaz bir gelişme. Hem muazzam fırsatlar getiriyor hem de ciddi riskler taşıyor. Hazırlıklı olmalıyız. Mesela bugün başlangıç olarak akıllı telefonlarınızdan vazgeçebilir misiniz? Ya da akıllı telefonunuza bağlı akıllı saatinizden, akıllı arabanız, akıllı eviniz, akıllı siteler ve şehirlerden vazgeçebilir misiniz? O cep telefonunuzda bizden gizledikleri onlarca sensör var ve biz bunların pek azından haberdarız ve pek azını kullanıyoruz. Cep telefonunuz cebinizdeki ajan ya da hatta katiliniz olabilir. En maaşını sizin verdiğiniz. Sahi kablosuz kulaklık takmayı bırakmanın zamanı gelmedi mi?
Bir uzman geçen gün şöyle bir uyarıda bulunuyordu. Bu beyninizden santimetrelerce uzakta mini bir mikrodalga fırın taşımak gibi. Ve herkes şunu bilmeli ki kafanıza mikrodalga fırın koymak korkunç bir fikir. Başka bir uzman sağlık açısından başka bir uyarıda bulunuyordu. Şu wireless kulaklıkların yaydığı radyasyon yüzünden yüzü felç olan çok sayıda insan var. Bunu internet üzerinden araştırabilirsiniz. Ve zaman geçtikçe, kullanım süresi arttıkça bu felçler de artacak. Ayrıca radyasyonun zararları saymakla bitmez. Mecbur değilseniz kullanmayın. O arka cebinizde taşıdığınız telsiz ve telefonlar kısırlık sebebi de olabilir.
Kalbinizin üzerinde, akciğerinizin üzerinde, karaciğerinizin ve böbreklerinizin üzerinden ciddi hasarlara sebep olabilir. Mustafa Kurnaz, iki bin yirmi beş Temmuz'unda sosyal medya üzerinden bir paylaşımda bulunmuştu. iki bin ikide alınmış bir patent var. Kafatasına yerleştirilen mikrosensörlü çipler beynin dalgalarını okuyor. Sonra bu veriler işleniyor ve ardından beynin istenen duruma sokulması için sinyaller gönderiliyor. Kod adı beyin ayarı. Hedefleri toplumun psikolojisini dönüştürmek, düşünceyi yönlendirmek. Sistem, E E G sensörleri, manyetik alanlar, bilgisayar kontrollü geri bildirim, istikamet, bilinç haritası. Bu sistem istenilen beyin durumunu oluşturmak için sürekli çalışıyor.
Daha huzurlu bir zihin mi yoksa dışarıdan yönlendirilen bir irade mi? Patent sahibi Universal Hedonics. Tarih iki bin iki. Yer A B D. Peki bu teknoloji bugün nerede ve e, kimlerin elinde, kime karşı kullanılıyor? Evet, Neuralink dedikleri bu. Transhümanizm projesinin olmazsa olmazları arasında. Yapay zeka, nesneler arası iletişim, beş G, Starlink, artırılmış sanal gerçeklik de var. M K Ultra çalışmaları bugün başlamadı. bin dokuz yüz yetmişlerde insan üzerindeki deneyler İstanbul'da bizim insanımızın üzerinde yapıldı. Hem de Kemalist Sümerolog İlmiye Çağı'nda içinde olduğu H Z İ Vakfı'nda.
Birileri kablosuz kulaklık kullanmayın çünkü beyninizi bombalamak için tasarlandı diye çırpınsa da duyan var mı? Uzmanlar kulaklık kullanmak zorunda olanların bir saatten fazla kullanmaması konusunda uyarıyorlar. Radyasyon ayrı bir sorun, yüksek desibel ayrı. Uzun süre yüksek ses akustik travmaya sebep olabiliyor. Kulağa sürekli bir şey takılı olunca bu enfeksiyona sebep olabiliyor. Bu kulaklıklar üzerinden hipnotik etkilere, subliminal mesajlara da daha şiddetli bir şekilde maruz kalabilirsiniz. Kulak, akupunktur noktaları itibariyle vücudun birçok noktasıyla doğrudan bağlantılı.
Biyorezonans yöntemiyle biohackerlar sizin aklınızla, kalbinizle, sağlığınızla oynayabilirler. Bana kalırsa endüstriyel gıdalardan uzak durun. Geniyle oynanmış hormonlu gıdalardan uzak duralım. Dijital bağımlılık siber köleliğe dönüşüyor. Dikkatli olalım. İlaçlar konusunda dikkatli olalım. Kozmetiklerden çok büyük oranda uzak duralım. Daha sade, daha basit bir hayata hazırlanalım. Aklı, dini, sağlığı muhafaza öncelikli olmalı. Aklımızı kiraya vermeyelim. İstişare ve şuraya özen gösterelim. Ehliyet ve liyakat konusunda ilim ve hikmet yoluyla hakikat yolculuğuna esas alanlarla dost olalım.
Unutmayalım ki Allah'ın kolaylaştırdığından daha kolay, zorlaştırdığından daha zor bir iş yoktur. Allah'ın rızasının tecellisinin vesilesi olursak, aklımızı kullanır, adaletten ayrılmaz, yaşadığımız zamana, mekana, olaylara ve kişilere karşı adil şahitler olursak, o zaman ne gam, işte o zaman ateş bizi yakmaz, su boğmaz. Zaman selama durur, hüdhüd size ötelerden haber getirirken, ebabil kuşları fil ordularına karşı size yardıma gelirler. Güvercinlerin, örümceklerin, karıncaların Rabbi bize şah damarımızdan daha yakın. O her şeyi görüyor, duyuyor, biliyor ve o kadiri mutlaktır, mutlak galiptir. La galibe illallah. Selam ve dua ile. Yükleniyor.